Merhabalar, ben Dr. Poyraz Şahin. Bugün yanımda Büşra Hanım var. Kendisinin 5. ayı. Niye bizi tercih ettiniz?
Öncelikle ben çok gergindim ameliyat konusunda. Çok araştırma yaptım. Farklı hekimler üzerinden çok araştırma yaptım. Öncesi sonrası benim için çok önemliydi. Süreç benim için çok önemliydi. Artı bir de yüz yüze görüşme benim için çok önemliydi. Birçok hekimle görüşme gerçekleştirdim aslında. Ama burada daha sıcak karşılandım. Daha anlatılan şeyler realistik geldi. Artı bir de randevuya geldikten sonra özellikle simülasyon üzerinden ilerliyor olmamız benim içimi daha çok rahatlattı. Ve hani ameliyat sürecinden sonrasında da aslında simülasyonla birebir aynı olup üzerine tam yüzüme göre.
Her zaman öyle olur demiyoruz ama genelde benzeri oluyor tabii.
<chuckles> Evet.
Alakasız bir şey çıkmıyor.
Ve hani yüzüme uygun bir şekilde bana özel hazırlanmış bir burunla <chuckles> karşı karşıya olmam çok daha Kesinlikle.
En güzeli. Herkes de kişiye özel yapmaya çalışıyoruz. Yüze uygun, cilt yapısına uygun yapmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle öyle. Ya şey tek düze böyle herkese aynı şekilde yapılan burunlar çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ondan kaynaklı olarak ben çok memnun kaldım ama şöyle bir problem vardı ki herkes çevremde, kendi kız kardeşim dahil olmak üzere, burun ameliyatı sürecinin çok sıkıntılı geçeceğini söylüyordu. İşte çok ağrı, acı, aşırı ödem, işte benim günlük hayatıma dönmemi çok zorlaştıracağından bahsediyordu. Ama ben asla öyle bir süreç yaşamadım. Ne morluk ne ödem bende hiçbir şekilde olmadı açıkçası.
Ne kadar güzel. Herkes de böyle oluyor demeyebiliriz ama çok zor bir süreç değil ama.
Hı hı. Evet, yani, hani, acı ağrı olarak da ben, büyük bir çok zorlu bir süreç atlatmadım açıkçası. Genellikle böyle tamponlardan kaynaklı ufak bir rahatsızlık, tam, normal hayatımdaki gibi ilk ameliyattan çıktığımda nefes alamadım tabii ki ama, hani, onun haricinde böyle günlerce süren bir acı ağrı hissetmedim.
Çok normal. Şu anda nefes probleminiz yoktur herhalde.
Asla yok. <chuckles>
Derin bir nefes alalım. Çok iyi.
<laughs> Ben çok memnun kaldım açıkçası. İyi ki de tercih etmişim diyorum hâlâ.
Biz teşekkür ederiz.
<chuckles>
Biz teşekkür ederiz. Bir soru daha soracağım.
Tamam.
Ameliyatın ilk günü ameliyattan çıkınca ne hissettiniz?
Öncelikle ben çok merak ediyordum. <chuckles> Tabii ki bir
Atmış mıydım hemen? Bazen geç atabiliyorum resimleri.
Atmıştınız diye hatırlıyorum.
Öyle. O zaman hemen gördünüz kendinize gelin.
Evet, ya, hani, ilk böyle uyandığımda çok merak ettim açıkçası. Tabii ki bir simülasyon üzerinden ilerledik ama, işte, o, hani, sonrasında merak, hani, belki ameliyat anında bir komplikasyon biraz benim, şeyimden, düşüncelerimden kaynaklı olan bir şeydi aslında.
Tabii.
Ama sonrasında fotoğrafları gördükten sonra çok içim rahatladı açıkçası. Hani, o süreçten sonra belki acı ağrı yaşasam bile asla umurumda olmayacaktı.
İyi.
Çünkü sonuç çok güzeldi gerçekten.
<laughs>
Üzerine, bir de acı ağrı yaşamadığım için çok daha da kolay atlattığım bir süreç oldu.
Süper olmuş.
Ama benim için çok güzel geçti açıkçası süreç. Şu an geçmişe dönmüş olsam tekrar yine yaptırırdım diye düşünüyorum. <chuckles>
Teşekkür ederiz. Peki Büşra Hanım, sonuçta siz Kameralar karşısında çok sık geçiyorsunuz. Kariyere dönüşünüzü nasıl etkiledi bu ameliyat?
Açıkçası şöyle, herhangi bir morluk veya inanılmaz derecede büyük bir ödem yaşamadığım için ilk başta hani bandajlarımın çıkması ve benim toparlanma sürecimden sonrasında yaklaşık totalde 2 haftalık bir süreçten sonra çok rahat kendi hayatıma dönebildim. Özellikle kariyer olarak dönebildim. Günlük hayatıma dönmem 3. günden sonra gayet rahat bir şekilde gerçekleşti. Zaten bu süreçte sürekli iletişim halindeydik. Ben aklıma takılan en ufak bir şey olsa direkt iletişime geçiyordum ve çok kolay da yanıtlanıyordu aslında sorularım. Bu yüzden de süreç benim için.
Çok iyi. Belki spor biraz zorlamış olabilir ama
Evet, spor birazcık zorladı ama bu süreçte de şöyle bir bilgilendirme vardı. Hani belirli bir süreçten sonra kardiyo antrenmanlarına başlayabileceğim kendimi zorlamadan.
evet, birinci aydan sonra.
Aynen öyle. Daha ağırlık antrenmanları için bir tık daha vaktimin olduğu söylendi.
Aynen öyle. 3 ay diyoruz.
Bu sürece, aynen öyle. Bu sürece uyum sağlayarak yine spor programıma da işte yürüyüşlerle başladım ufak ufak. Bir tık daha ödemim olmasa da yine de hani hızlıca atabileyim adına, varsa da atabileyim adına. Daha sonrasında işte kardiyo programlarını artırarak 3. aydan sonra da
Daha çok nutrisyonel destekler de kullanmışsınızdır diye düşünüyorum.
evet, aynen öyle. Bromelain takviyesi aldım zaten tavsiyeniz üzerine.
Aynen öyle.
Ödemle ilgili herhangi bir problem yaşamadığım için de bandajlarım çıktıktan sonra çok kolaylıkla tekrardan çekimlere ve iş hayatıma dönebildim.
İş hayatınıza döndünüz.
Evet.
Süper olmuş.
<chuckles>
Büşra Hanım, öncelikle geldiğiniz, röportaj yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki sizi tercih etmişim diyorum. Sadece siz de değil, ekip de şahaneydi gerçekten. Hepsinin enerjisi, ilgisi, soru işaretlerime dönüşü. Ondan kaynaklı olarak ekibe de ben çok teşekkür ediyorum. Şu an günüme inanılmaz güzel bir burunla devam ediyorum.
Onlara da ben teşekkür ederim. Süper.
<chuckles>